Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sivas ilinin Kangal ilçesine geldik. Kangal ilçesinde şu anda Kangal çiftliğine geldik. Evet, burada çiftlikteki kangalları görüntüleyeceğiz. Şu anda kangallara doğru gidiyoruz. Evet, bakın. Şurada bir kangal var. Gel, gel oğlum. Gel. Evet, kangal. Hava sıcak burada, hayvan dayanmıyor. Evet, şurada bir kangal. Evet. Gel evladım. Gel.
Aleykümselam.
Ha, evet, iyi yaptın, taşa koydun.
Şurada yavru kangallar var.
Oo, sen sevgi mi istiyorsun?
Şurada da kalacak yerleri var.
O hasta. O hasta.
Tamam, bir ara bakalım ne yapmış.
Bu mu hasta?
Onun yavrular.
Şurada bir kangal var. Hava sıcak ya, hayvanlar dayanamıyor burada. Bakın. Şu kangalın yavruları hasta. Şimdi veteriner burada şey yapacak. Serum takacak. Dayı, burada hepsi dişi mi yoksa erkek de?
Burada doğumhane abi.
Burası doğumhane bu taraf.
Burada doğum yapıyorlar.
Evet.
Bir de yavrular kalıyor burada.
Diğer
Orada da bir erkek bir dişi.
bir erkek bir dişi.
Evet, damızlık oradalar. Buradalar da damızlık da burada genellikle doğum yapanlar var.
Anladım. Evet, maşallahları var. Bakın çok kaliteli.
Her bölümde mi var yoksa sadece burada mı?
Şurada da büyük erkekler var.
Diğer tarafta.
Gel oraya gidelim. Oraya gidelim.
Evet, bu tarafta dişiler var. Yavrulu. Yani yavru doğurmuş dişiler var. Bakın orada havlıyor.
Evet, oraya atın. Onlar yiyor.
Yağlı ekmeği yemiyor ha.
Şurada bir tane var yavru. Gel evladım.
Onlar yiyor. Onlar çok aç.
Hava sıcak ya, dayanamıyor bu hayvanlar. Şurada bir tane yavru var. Gel. Hafif alalık var bunda.
Gel buraya gel.
Şimdi damızlık olan yere gideceğiz. Yani bir erkek bir dişi bıraktıkları yerler var. Oraya doğru yürüyeceğiz. Oraya bakacağız. Burası çok sıcak. Bu hayvanlar burada dayanamaz. Evet, burada damızlık olan erkekler ve dişiler var. Bakın isimleri de mevcut şu anda. Böyle yakından çekmeye çalışacağım. Şu anda hava çok sıcak olduğu için hayvanlar dışarı çıkmıyor. Bak şurada bir tane yatıyor. Evet. Adı neymiş? Koruyucu. Şurada yatıyor. Gel. Gel oğlum. Evet, geliyor hayvan. Bakın. Maşallahı var. Çok kaliteli. Evet, bu da dişiymiş.
Diğer erkek herhalde.
Evet, erkek çıktı. Bakın burada bir saf var. Gel. Gel oğlum, bunlar hepsi damızlık. Merhaba. Evet. Cüsseye baksanıza, maşallahı var. Nasıl da güzel, kaliteli. Bunlar damızlık erkekler. Adı neymiş? Güvenilir. Evet. Dişiler çıktı dışarı. Atik var, Cesur var. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel kızım. Şurada bir damızlık dişi var. Şöyle yaklaştırayım. Bakın burada bir damızlık dişi var.
Şurada bir damızlık dişi var yine. Bir dişi bir erkek. Erkek herhalde içeride sıcaktan dolayı dışarı çıkmıyor. Adı neymiş? Zeki. Şöyle gelelim. Şurada. Burası bayağı bakımsız, yani böyle olmamalı. Daha iyi olmalı bu şartlar. Evet bakın arkadaşlar, maşallahı var. Bayağı cüsseli, iri yani yapılı köpekler bunlar. Şurada bir tane var, bakalım. Buradaki şartlar daha iyi olabilirdi bu hayvanlar için. Bilmiyorum, bakın çok sıcak. Yani ağaçlandırma yapılabilirdi. Şurada bir tane yatıyor. Adı neymiş? Bağımsız. Evet, buradaki neymiş adı? Ağır. Gel kızım gel. Bunlar şu anda damızlığa bırakılmış. Bir erkek bir dişi. Erkek içeride yatıyor. Yani şurada iri bir köpek var. Evet gel. Gel. Sevgi görmemişler ya. Evet, adı neymiş bunun? Değerli. Hepsinin adı var. Şurada bayağı dışarıda olan. Evet, buradakinin adı neymiş? Cesur. İri bir köpek bu da aynı şekilde. İri bir dişi. Evet, erkeği de orada bakın. Safın safı. Saf bir kan. Evet. Besili hayvanlar bunlar. Yani iyi bakılıyor da şey olarak yani sıcak. Evet, burada aynı şekilde yine damızlığa bırakılmış. Hem erkeğiyle dişisiyle. Her ikisi de orada. Adı neymiş? Bunu da koruyucuymuş. Evet. Şimdi burada bakın Kangal'ın simgesi olan resim var. Görüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Yani çiftliği ziyaret ettik, baktık. Genelde. Tarzları böyle. Yani işte çiftliğin alanı şu şekilde bakın. Burası çiftliğin alanı. Kangal'ın girişi hemen. Kangal ilçesi yani. Girişi. Ziyaret etmek isteyen olursa buraya gelebilir. Bakabilir yani. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.